Ne?
Aa, Emir Buğra neden bağırıyorsun?
Bak oyuncak evinin de yangın çıktı.
İnanmıyorum, oyuncak evimiz yanıyor. Emir Buğra ne yapacağız şimdi?
İtfaiyeleri çağıralım.
Evet, itfaiye araçlarımızı bulalım.
Evet.
Hadi anneciğim, nerede itfaiye arabalarımız var? Wow, kocaman bir itfaiye arabamız. Birinci arabamız bu olsun. Emir Buğra, burada da bir itfaiye arabası var. Bize bir sürü itfaiye arabası lazım. Buralarda var mı anneciğim? Bunların içinde var mı? Aa, bunların içinde yok. Peki burada? Emir Buğra bir tane daha buldum itfaiye arabası. Bunu da al anneciğim. Bunu da al, hemen götür. Bakalım başka itfaiye arabamız var mı? Bize bir sürü itfaiye arabası gerekiyor. Baksana oyun evimiz nasıl alev almış Emir Buğra. Emir Buğra söndürmeye başladı bile. Biz hemen başka itfaiye arabaları bulmalıyız. Neredeymiş bu itfaiye arabaları? İşte Emir Buğra bir tane daha buldum. Şu yoldan onu süreyim. Hemen Emir Buğra'nın yanına doğru gitsin.
İtfaiye şapkası da var.
Evet anneciğim, wow, çok güzel oldu. Şunların içinde var mı? Emir Buğra bir tane daha itfaiye arabası buldum.
Evet.
Çok güzel. Bu yoldan gideyim. Wow, bir sürü itfaiye arabamız oluyor. Başka var mı tatlım?
Yangın var.
Hadi gel bakalım. Başka itfaiye arabası. Bu ne Emir Buğra?
İtfaiye arabası.
Fire. Bu da itfaiye arabası. Sen de mi buldun? Ben de buldum. Bu yoldan tekrar sürüyorum itfaiye arabasını. Bakalım şurada var mı? Aa, meyve ve sebzelerin içinde bir itfaiye arabası daha bulduk. Hadi anneciğim onu da koy.
Ani, ani, ani.
Emir Buğra yangına doğru gidiyor. Wow, Emir Buğra burada başka itfaiye arabası bulduk. Bize bir sürü itfaiye arabası gerekiyor. O ne anneciğim?
Acil helikopteri.
Acil durum helikopteri. O da yangınları söndürür değil mi tatlım? Hadi götür bakalım. Evet, öyle de yapabiliriz. Bakalım. Emir Buğra ne buldum? Bak, su tabancası. Bununla da söndürebiliriz. Yangına doğru ilerleyelim. Wow. Ben başka itfaiye araçları bulayım anneciğim çekmeceden. Bakalım başka var mı? Burada hayvanları varmış Emir Buğra'nın. Peki burada neler var? İşte Roy'u buldum. Yangını söndürmekte bize bu yardım eder anneciğim.
Evet, nice.
Sen bunu dönüştür bakalım.
Tamam, dönüştürüyor.
Sen dönüştür. Ben de bu itfaiye arabasını süreyim. Bu yoldan süreyim. Helikopter de buraya gelmiş. Bu da başka bir itfaiye arabası. O da bu yoldan gitsin. Dönüştüm anneciğim.
Dönüştürdü.
Hadi bakalım. Güzel bir itfaiye arabası olmuş. Yangını söndürmek için yol alıyoruz. Oyuncak kutusunun içinde başka itfaiye araçları var mı?
Bir tane yarış arabası, bir tane daha yarış arabası, sonra bir tane kargo uçağı. Sonra bu ne ya? Robot. Burada yok. Aa, buldun mu? Bu da bir itfaiye arabası, merdivenli değil mi? Hadi anneciğim bunu da götürelim. O da böyle yangını söndürmek için gitsin. Aa, Emir Buğra ambulans mı getiriyorsun? Tabii ki bize ambulans da lazım değil mi anneciğim? Oyuncak evimize doğru ilerledik. Hadi anneciğim onu da itfaiye araçlarımızın yanına bırakıyoruz değil mi? Oyuncak evimiz alev içinde Emir Buğra. Şimdi ne yapacağız? Hadi anneciğim. İtfaiye araçlarımızı şuraya güzel bir şekilde dizelim, tamam mı tatlım?
Evet.
Hadi bebeğim. Tatlım, en başa koy bakalım. Evet, oraya. Şimdi diğer itfaiye aracımızı da onun yanına koyalım. Sonra bir tane daha itfaiye aracımız vardı. 3 tane itfaiye aracımız oldu değil mi? Wow, merdiveni de uzuyor. Bunu da buraya bırakalım. Anneciğim diğerlerini de getirelim. Diğer itfaiye araçlarımızın yanına koyalım. Onu da park et bakalım. Farları, ışıkları yana yana geldi. Küçük bir itfaiye arabamız da varmış Emir Buğra. Onu da getirdi, park etti. Emir Buğra, Ro'yu da ben sana gönderiyorum. Al bakalım. Sonra bir tane de burada itfaiye aracımız var. Bunu da al. Bir tane de merdivenli itfaiye aracımız. Onu da al bakalım. Wow, Emir Buğra, bir sürü itfaiye aracımız oldu. Şimdi bize ne lazım? Ambulans.
Ambulans.
Evet, ambulansımızı da en başa koy bakalım, tut. Anneciğim ambulansımızı da itfaiye araçlarının yanına park ettik. Emir Buğra baksana, su tabancamız ve helikopterimiz kaldı. Helikopterimizi de al. Hadi al bakalım.
Oluyor.
Onu ambulansın üzerine park et. Tamam, ambulansın üzerine de park ettik. Bakalım mı?
Nice.
Wow, çok güzel oldu Emir Buğra. Hani senin şapkan? Senin şapkan nerede anneciğim? Aa, şapkası nereye gitti? İşte buradaymış. Al bakalım. Tak bakalım şapkanı. İşte itfaiye eri Emir Buğra. <laughs> Çok güzel oldu Emir Buğra. Çok tatlı oldun. Şimdi geç bakalım itfaiye arabalarının arkasına. Tamam. Ne yapıyoruz? Yangını söndürüyoruz. İtfaiyemizin.
Fuş fuş fuş.
Evet, Emir Buğra çok güzel oldu.
Ben tuttum. Fuş fuş fuş.
Burası küçük bir itfaiye merkezi oldu anneciğim, değil mi?
Fuş fuş. Fuş fuş fuş.
Bu şekilde yangınımız da söndü.
Fuş fuş fuş. Fuş fuş fuş.
Oyuncak evimiz kurtuldu anneciğim. Oyuncak evimiz kurtuldu.
Ole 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 ole.
Evet, bu şekilde yangınları söndürdük. Küçük bir itfaiye merkezi de yaptık bu şekilde, değil mi tatlım?
Ole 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 ole.
İtfaiye araçlarımızı buraya dizdik.
Ole ole. Ole ole ole.
Emir Buğra'nın kanalına abone olmayı unutmayın.
Ole.
Hoşça kalın.